Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Başak Burçlarını 11-18 Şubat haftası kahve falında neler bekliyor? Ya da kahve falınızda neler çıktı? Neler var? Nasıl bir hafta geçecek? Kahve falından bunu bulmaya çalışacağız. Bir yol konunuz var bir kere bu hafta. Bu yolla alakalı iki seçeneğimiz var. Ya bir yola gitmektir ya da bir şeye başlamakla alakalıdır ama karnınızı ağrıtıyor bu. Çok da yapmak istemediğiniz, önüne engeller çıkardığınız bir mevzu olarak görünüyor. Bu hafta bu konu önünüze gelir ama sanki emek vermek istemeyeceksiniz. Yani kof bir konu da olabilir. Önünü biraz düşüncesel olarak kapattığınız görselleri var. Şimdi kafanız öyle bir vıcır ki yani böyle mıcır mıcır ne var ne yok. Hepsi var. Şimdi ben şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Şuradan başlayalım hemen. İş, maddi kaynaklar, para diyeceğim önce. Çok güvendiğiniz, destek alacağınızı düşündüğünüz bir kişiden biraz sıkıntı yaşamış gibi görünüyorsunuz bir kere. Yani şu arkadaşım, patron, sevdiğim bir dostum, belki ailenizden birisi. Bir kişi aslında ya yanlış konuşmuş ya yanlış bir şeyler olmuş. O kişiyle alakalı iletişimi koparma isteğiyle ya da düşüncesiyle haftaya başlayacaksınız. Bu maddi konularla alakalı olduğunu açıkçası düşünüyorum bunun. Takılmış olduğunuz, taktığınız bir kişi var açıkçası. Ya size vereceğini vermemiş, ya size vereceği desteği var. Bir şeyler olmuş yani. Burada canınız sıkkın görsellerindesiniz. Ama seni umursamayacağım der gibi de çıkıyorsunuz. Önünüze almışsınız sanki bu konular ve bu kişiyle alakalı kendi kendinize bir yüzleşme yaşıyorsunuz. Pazartesinin ana konusu aslında kendinizle alakalı önünüze koyduğunuz neden böyle yaptım, niye böyle düşündüm ya da niye böyle davrandım der gibi çıkıyorsunuz. Burada karşınızdan almış olduğunuz bir negatif ve bu negatiften dolayı kendinizi suçladığınız bir gün diyebilirim. Burada bulunduğunuz yerde önünüzde duran bir kişi aslında düşündüğünüz mevzularla alakalı ne kadar üretmeye çalışsanız da görmek istemiyor. Çözümler bulmaya çalışsanız da görmek istemeyen bir kişiyle biraz uğraşacaksınız. Sanki elinde bir baston var. Yani sizden yaşça büyük birisi laf çok dinlemiyor ya da anlatmak istediğiniz konularda kafası almıyor diyeyim. Yani şey deriz ya hani yaş farkından dolayı arada düşüncesel olarak da farklı olur. Bu kişiyle aslında uzlaşmak adına bir kişiden destek alarak mevzunuzu çözmeye çalışacaksınız. Ve akabinde sanki bu kişi ne kadar sizi arkasında bırakmaya çalışsa da bir yere ya da yöne ciddi anlamda bir haber gönderecek. Burada sanki o kişinin önüne geçmiş almanız gerekeni pazartesi değil ama salı günü alıyorsunuz. Çözülmesi gereken mevzunuzda bir yöne haber göndererek bir işinizi parça parça da olsa çözmeye çalışacaksınız. Niye parça parça diyorum? Burada sanki elinize bir silah, Diğer elinize de bir anahtar almışsınız. Sanki tartışarak önünüzde bir kapıyı, bir işi açmaya, çözmeye çalışacaksınız. Burada karışık bir ortamda vereceğiniz mücadele var. Özellikle salı çarşamba destek aldığınız bir konu ama akabinde ciddi anlamda mücadele ederek çözmeye çalışacağınız konular var. Önünüzde duran kişiler, devamlı konuşma var arkadaşlar. Hiç durmadan konuşma yani. Ve burada özellikle çarşamba günü M, N, T harfleriyle olan bir görüşmeniz var. Burada ne kadar ikilemde olsanız da önünüzde bir kapı açılıyor. Bir şeyin kabul edilmesi, olumlu bir cevap, olumlu bir süreç görselleriniz var. Sanki burada Cuma'ya kadar çözmeniz gereken bir konu var da arkası arkasıya yine devam ediyorsunuz bakın. İletişimde bir onunla konuşuyorsunuz, dönüyorsunuz öbür tarafa konuşuyorsunuz, dönüyorsunuz öbür tarafa konuşuyorsunuz. Konuşa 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 bir noktaya geleceksiniz. Cuma günü beklenti içinde olduğunuz bir konu varsa, hatta bir iki konu, bir tane de değil. Bunların önünün açıldığı, sanki böyle akarsuda giden balık görselleri var. 3 para, 3 mevzuda önünüzün açıldığı, rahatladığınız konuşmaların ya da mücadele ettiğiniz konulardan fayda sağladığınız görünüyor. Haftaya öyle bir başlıyorsunuz ki pazartesi bismillah diyeceksiniz. Nasıl bir hafta? Hiç öyle değil. Salıdan itibaren hani bildiğiniz, iyi bildiğiniz mevzularla alakalı vereceğiniz mücadeleyi farkındasınız. Sonuçlarla alakalı biraz acaba diyebilirsiniz ama sonuçlar özellikle cuma cumartesi hayrınıza olacak görsellerinde çıkıyor. Daha çok cumartesi görselleri de var aslında. Pazar için para harcama durumunuz olabilir. Arada kalma, iki insanın isteklerine boyun eğme durumu söz konusu olabilir. Burası genelde aileye yakın olduğu için ailenin istekleriyle alakalı eyvallah deme durumunuz söz konusu. Bu hafta ilişkilerde neler var? Bu hafta ilişkilerde aslında çok bir şey yok pazartesi günü diyebilirim. Pazartesi günü konuşmalar hayatın standart devam ettiği bir gün. Salı günü yalnız karşınızda bir ninja görseli var. Yani şimdi ninja görseli olarak görüyorum ben bunu ama bu aslında sizden beklenti içinde olan bir aile bireyinin bir şeyleri size açıklayamaması anlamına geliyor. Ama bu açıklayamama durumu hani sabah açıklayamaz belki ama akşam karşılıklı konuştuğunuz görsellerinde çıkmış fakat hemen arkanızı dönüyorsunuz. Yani bu kişi aslında sizden bir şey isteyecek ama bu istediği şeyi kabul etmeyeceğinizi de biliyor.
Bile bile sizden bir şeyleri istiyor ve siz hemen böyle arkanızda dönmüş, biraz sinirlenmiş, kafanızda uzattığınız mevzular olarak görünüyor. Özellikle salı günü aile içerisi beklentilerin sizden, özellikle oklar size çevrilmiş çünkü, beklentilerin çok olduğu bir gün diyebilirim. Çarşambanız hanedeki, yani biraz ev hanımları için olabilir belki, üst üste üst üste konmuş böyle konular var. Onlarla alakalı çözüm bulma, hani bir geri bir ileri, bir ileri bir ileri bir geri gibi böyle biraz karışıklık. Çarşamba, perşembe özellikle hakim. Bu ilişkilerde karışık olma, iletişimin eksik olması, iletişim konularıyla alakalı yaşayacağınız sıkıntıları da ifade edebilir. Çok vıcır vıcır bir beyin görseliniz var. Çünkü çok şey düşünüp birçok konuyu aynı anda çözmeye çalışmayı da ifade ediyor. Burada baktığım zaman özellikle cumadan itibaren iki kişi arasında kalma, iki kişinin mevzularıyla aynı anda ilgilenme, ilişkilerde birlikte olduğunuz hariç bunun dışında bir kişinin gelip sizden talepte bulunması ya da ex bir aşkla alakalı konulara daha yatkın olacağınız, bulunduğunuz alandaki kişiden biraz mesafeli durup dışarıya doğru yöneldiğiniz görseller var. Burada geçmişten olan bir kişi, tanıdık bir kişi olabilir. Çünkü eş, özellikle evli olanlar için birlikteliklerde sırt sırta vermişsiniz. Evet, ama iki tarafta dışarıya bakıyor anlamına geliyor bu. O yüzden hani hafta sonu ilişkilerde ufak tefek tartışmalar ya da vurdum duymaz tavırlar söz konusu olabilir. Orada ilişkilerle alakalı söyleyebileceğim, İki tarafında çevresinde insanlar var. Ailesinden kişiler de olabilir. Hani sanki bölünmüşsünüz. Birisi bir tarafa gidiyor, birisi bir tarafa gidiyor. İki tarafında farklı planları. İşte sonra gene ortada buluşup sırt sırta verip bazı konuları çözmeye çalışacaksınız gibi görünüyor. Hafta sonunuzda, bu hafta sonu misafir ya da ağırlamanız gereken bir kişi olabilir. C ya da U harfi var. Misafir geliyor diyebilirim yani. Bundan sonra bir de burayı açalım bakalım. Yani bu hafta aslında karışık değil. Bu hafta vereceğiniz mücadelelerde özellikle parasal konulara baktığım zaman paranın başınızın üstünde durduğu görünüyor. Hani bu konularla alakalı pazartesi, salı, çarşambadan sonra mesela buradan rahatsınız diyebilirim. İç dünyanız biraz karışık. Özellikle aşk ilişkilerde yaralanmış görsellerinde çıkıyorsunuz. Burada sanki bir telefon görüşmesi yapmışsınız ve bu telefon görüşmesinden de çok memnun kalmamışsınız gibi bir durum var. İlişkilerde kafanızda 3 kişi, 3 konu, karşınızdaki kişiye bir şeyleri ifade etmeye çalışıyorsunuz. Ama kafanızda olan kişiler mi artık konular mı, birlikte olduğunuz ya da evli olduğunuz kişiyle biraz mesafeli görünüyorsunuz arkadaşlar. Bunun haricinde neler var?
Mesela iş ve para konularında M ve S ayaklarınıza dolanabilir bu kişi pazartesi günü. Ama çözülebilecek konular olduğunu düşünüyorum. Sıkıntı yaratan bir kişi, iletişimde sorunlar yaşarsınız ama bir şekilde arkanızda bırakırsınız. Ters başlangıç görselleri var aslında burada. Dikkat edin. Yapacağınız anlaşma ve sözleşmelerde karşınızdaki kişinin çevresinde çok fazla beklenti içinde olan insan var. Hatta siz böyle bir sözleşme yapacak olursanız karşınızdaki kişi eğer bunu hadi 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 diye böyle baskılıyorsa dikkat edin. Orada bir ketenpere olabilir çevresinde, çünkü ondan beklenti içinde insanlar olduğu için sanki işi aceleye getirmeye çalışan bir kişiyle de uğraşacaksınız gibi görünüyor arkadaşlar. Gördüklerim bu şekilde. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz bol olsun arkadaşlar. Bu haftalık da bu kadar diyelim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı telefon numaram 542 77 66 910, WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Bir dahaki kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.